Sabah gözünü açtığında ilk ne yapıyorsun?
Geri kapatıyorum.
Bine mermer binecin babu kıyamete. Hokus pokus puf bir varız bir
Don't stop it. Oh, she got it from the waist down.
Детка, ты со мной летишь. Я взлетаю, как ракета, для меня вся плита. Черно-белая кассета, детка, ты
Herkesi görüyorsun, bana mı körsün? Şu cümle alem halimi görsün. Anlayacak beni elbet bir gün. Geriye döndüğümde biri beni dürtsün.
Biri beni dürtsün bu rüyamı. Dar etti bana koca dünyayı. Ne pas veriyor bana ne yüzüme gülüyor. Hanımefendi bulunmaz Hint kumaşı. Deli diyor beni, deli ediyor. Beni gidip aleme rezil.
Baba gel seninle bir oyun oynayalım.
Ne oynuyoruz?
Eğer ben seni tedavi edersem senden 20 lira alacağım. Eğer ben seni tedavi edemezsem sana 100 lira vereceğim.
Tamam, kabul. Ben tat alamıyorum mesela. Hadi iyileştir bakalım.
Tamam, bu suyu iç, iyileşeceksin.
Oğlum bu ne? Kolonyalı su.
<laughs> Tat alamama iyileştirildi. Borcunuz 20 lira.
Hayda. Al bakalım. Peki ben hafızamı kaybettim. Hadi iyileştir bakalım beni.
Tamam, tekrar bu suyu iç baba.
Oğlum yine kolonyalı su verdin bana.
<laughs> Hafıza kaybı iyileştirildi. Borcunuz 40 lira.
Gene gitti para. Dur sen şimdi. Hadi ben kör oldum. Beni iyileştir bakalım.
Bu sefer seni iyileştiremeyeceğim. 100 lira senin.
Oğlum bu 100 lira değil, 10 lira bu.
<laughs> Körlük iyileştirildi. Borcun 60 lira.
Я взлетаю, как ракета, для меня вся плита. Черно-белая кассета, детка, ты уже раздета. В темноте силуэта, и мы вместе до рассвета.
Yusuf, bu parayı bardağa kaldırmadan alırsan para senin.
Para bardağa yapışık.
Yapışık değil ki.
Were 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 canê dike bûka servanê.
Zeus kanka var ya, bende efsane bir tane taktik var. Kıza mani söyle, sen de bak, rahat ol.
Dur lan, aklımda güzel bir mani var, onu söyleyeyim bari. Sıla, sana düzenlediğim bir mani var, dinler misin?
Dinlerim.
Sabah erken kalkar, bacak arasından sarkar. Sıla ondan çok korkar. Osmancık Osmancık.
Bu nasıl mani ya? Avazda köpek.
Bu pezevenge de bir şey beğendiremiyoruz ya.
Biri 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 var.
Zengin ol ister fukara, her yemekten sonra yak bir sigara.
Gol yememek için topun kaleye girmemesi gerekiyor.
Yok ya. Ya bütün sırrı bozdun ya.
10 tane şey söylüyor. 9'u yalan, biri de şüpheli.
3999 lira taksitle değil mi?
Evet.
İyi. 4000 olsa nasıl öderiz? Aa.
Nerelisin?
Dünyalıyım.
Yok yani nerede oturuyorsun?
Sandalyede.
Ya of yani nerede yaşıyorsun?
Evde.
Yani evin nerede?
Komşunun evinin yanında.
Of, komşunun evi nerede?
Söylesem inanmazsın.
Tamam söyle.
Bizim evin yanında.